Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere koruyucu ekipman nasıl çıkarılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi koruyucu ekipmanla ilgili genel olarak çıkarma sırası eldiven, gözlük, daha sonrasında tulum ve en son maske şeklinde sırası var. İlk önce eldiveni çıkaralım. Eldiveni dıştan içe doğru kontamine olmadan diğer temiz elimizde diğer eldivenin içinden tutarak çıkarıyoruz. Bu şekilde ellerim, eldivenlerimizi çıkardık. Tıbbi atığa attık. Her işlem sonrası mutlaka elinizi sabunla yirmi saniye yıkamaya çalışın ya da dezenfektanınız varsa dezenfektan kullanın. Özellikle bu yıkama olayına çok dikkat edelim arkadaşlar. Kontamine olduğunuz her anda mutlaka işlemi yarıda bırakıp sıvı sabunla mutlaka elinizi yirmi saniye yıkayın. Elimizi yıkadık. Şimdiki süreçte gözlüğe geçeceğiz. Bakın hastanın ön tarafı kontamine. Kontamine olan kısımlara çıplak elle olduğunuz için kesinlikle dokunmuyorsunuz. Arka taraftan maskenin lastik kısmından tutarak öne doğru çekiyorsunuz. Şimdi gözlükleri sürekli kullanma imkanı olduğu için gözlükleri ve maskelerinizi ayrı bir poşete dezenfekte etmek için ayırıyorsunuz. Ayrı poşete koyuyorsunuz. Elinizi sabunla yirmi saniye yıkamaya çalışın ya da dezenfektanınız varsa dezenfektan kullanın. Arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Bu anlamda mesela arkadaşınızdan ön fermuarı hafif açmasını isteyip şu şekilde dokunmadan bundan sonraki süreçte kendi çıkarması sağlayacaksınız. Parmak içerisinde şöyle alının içerisinden kontamine alana dokunmadan içeriden dışa doğru. Aynı şekilde maske boneyi de aynı şekilde parmağınızı önden ve arkadan, önemli olan noktamız kontamine elle, kontamine alana çıplak elle dokunmamak. Her kirlenen şeyi çöp poşetine atıyorsunuz arkadaşlar. İyice bir açıyorsunuz bakın. Kesinlikle dış alana çıplak ellerinize dokunmuyorsunuz. Dokunduğunuz anda hemen işlemi yarıda bırakıp elinizi sıvı sabunla yıkamaya çalışıyorsunuz. Gerekirse arkadaşlarınızdan yardım isteyin. Şu şekilde arkadaşınıza temas etmeden çıkarmasına yardımcı olabilirsiniz. Her işlem arasında mutlaka elinizi yirmi saniye yıkamaya çalışın. Dediğim gibi eğer kontamin olduğunuz anda işlemi yarıda bırakın, hemen ellerinizi yirmi saniye sabunla yıkayın. Ondan sonrasındaki işleme devam edin. Bu süreçte kesinlikle yüzünüze ya da elbiselerinize kesinlikle dokunmayın arkadaşlar. Evet, elimizi yıkadık. Şimdi kontamine olmuş elbiselerimizi alıp tıbbi atık poşetine koyacağız. İç kısımlarına dokunuyor. Kesinlikle dışına dokunmuyorsunuz. Maskeyi arka taraftan tutuyorsunuz. Arkadan kesinlikle dokunmadan. Bakın iç yüzeye ve dış yüzeye, özellikle dış yüzeye dokunmamaya çalışıyorsunuz. İlk başta el yıkama ve en son yine el yıkama mevcut. Haricinde aralarda kontamine olduğunuz noktalarda hemen işlemi yarıda kesip yirmi saniye mutlaka sabunla yıkıyorsunuz. Tıbbi atıklarınızı poşete koyduktan sonra ağzını sıkı şekilde bağlayıp uygun şekilde bertaraf etmesi için uygun ek, e, merkeze götürüyorsunuz. Diğer malzemelerinizi de uygun şekilde dezenfekte ediyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Kendinizi koruyun.